Allah belanı versin hayvan herif!
İşleri ters gitti. Asabı bozuk be kızım.
Anne onun asabı değil, karakteri bozuk. İrem'e vurmaya kalkarsa ne yapacağız? Gidelim anne buradan. Gidelim. Korkma bu kadar. Ben bakacağım size. Onun bulamayacağı bir yere gideriz.
Elde yok, avuçta yok. Nereye gideceğiz be kızım?
Ben yeni bir işe girdim. Daha çok kazanacağım.
Nasıl bir yermiş? Dikkat etseydin.
Anne buradan daha kötü bir yer mi var? Baksana. Huzurumuz mu kaldı? Senin kocam diye savunduğun adam her gün içiyor. Alkolün teki, kumarbaz.
Kızım,
Sürekli seni dövüyor anne.
kocam o benim. Nasıl bırakırım günah?
Biz... İrem kalk.
Her yaz Çeşme'yi mesken tutan sosyetik güzel, kışın bronz tenini korumak için Dubai'ye gidiyor.
Ee, arada küçük kaçamaklar yapıp kendimi şımartmayı seviyorum tabii. Dubai benim ikinci evim.
Sıkıldıysan kalk biraz sahile inelim.
Ne sahili anne ya gece gece?
E tabii. Sen şimdi bugün bol bol deniz havası almışsındır.
Arayıp hemen yumurtladı mı Bora?
Ay yok canım. Olur mu öyle şey Sibel? Ben bugün seni aramıştım, telefonun kapalıydı. Zinet Hanım söyledi. Yani Bora Bey'le dedi çıkacaklar dedi. Bora Bey onu teknesine davet etti dedi.
Çetesiniz siz. Resmen çetesiniz yani.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.